Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi İçme Jandarma Karakolu uygulama noktasının olduğu kavşaktan içeriye girdik ve yine bir sahil kesimine karavanımızla rahatlıkla gelebileceğimiz bir mekan bulduk. Yine su kenarı, yine havza, su havzası mekanına gelmiş bulunuyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi direkt Keban Barajı'nın uzantısı olan bu göle doğru arabamızı rahatlıkla sürebileceğimiz bir yolumuz var. Burada stabil bir yol. Her türlü araçla rahatlıkla gelinebilir. Devam ettiğimiz zaman aşağıda taşlarla, taşların olduğu bir mekan bizi karşılıyor. Tam burada küçük bir tümsek var gibi ama burada herhangi bir sıkıntı yok. Herhalde şu anda tam havzanın içerisinde olduk. Su toplama havzasının içerisindeyiz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi zaten etraf biraz taşlı. Hoş bir manzara. Martılar burada ne aradığımı düşünüyorlar büyük ihtimalle. Evet, buradan devam edebiliyoruz. Şu an çok rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi suyun kenarına kadar arabamızla çok rahat geldik. Mekanımız yine düzlük. İleri tarafta da aynı şekilde kuşlarımız, martılarımız bizi karşılarken diğer tarafta da az önce mekanımızı tanıttığımız yönü görüyoruz. Orada da yine düzlük bir alanımız mevcuttu. Buraya karavanla çok rahat bir şekilde gelebiliriz. Biz sadece o dönüş alanında bir ters yöne düşen küçük bir mekan var. Onu kontrollü şekilde geçersek çok rahat bir şekilde gelebiliriz. Uygulama noktasından hemen sonraki kavşak oluyor zaten burası. Gördüğünüz gibi etraf yine kocaman bir düzlük. Yukarıda karlı bir dağ sizi izliyor. Şu anda Nisan ayında olduğumuz için etraf olabildiğince yeşil. Hatta karşı tepeler bile yemyeşil görünüyor şu anda. Zeminimize gelecek olursak şu anda zeminimiz kuma dönüyor burada ama her yer değil tabii ki. Burada az bir mekan kum. Geri kalan yerler ufak çakıl, büyük çakıl taşları diyelim daha doğrusu ile kaplı durumda. Hafif yumuşak zemin olan yerler de var ama arabamız çok rahat bir şekilde gidebileceği bir zemin söz konusu.
Martılarımız, değişik kuşlarımız mevcut. İşte gördüğünüz gibi benden önce gelmiş olanlar var. Teker izleri mevcut buralarda. Demek ki buralara kadar çok rahatlıkla gelinip dinlenilebilecek bir mekan olarak görünüyor çevreden de. Şu gerideki yapıların olduğu yerde birkaç tekne gördüm. Fakat oraya da girecek yolu şu an için bulamadım. Benim güzergahımda yoktu. Dönebileceğim ilk yerden döndüm ve şu an için buradayız. Gördüğünüz gibi buraya kadar bir araç gelmiş. Rahatlıkla manevrasını da yapmış. Herhangi bir batma sıkıntısı şu an için buralarda yok. Burada çeşitli çocuklarıma hediyeler de topluyorum. Gördüğünüz gibi midye kabukları buluyoruz parça parça. Bulduğumuz dördüncü ya da beşinci kabuğumuz bu. Gezdikçe bulacağız daha da gibi geliyor. Kuşlarımızı görebiliyor musunuz? Yakalayamadım galiba. Küçücükler seke seke gittikleri için tutturamadım onları. Sevimli bir şekilde bizden kaçıyorlar şu anda. Şöyle baktığınız zaman çevre olarak herhangi bir çok yakın bir yerleşimin olmadığını görüyorum. Ve buraya geldiğinizde kafa dinlemelik güzel bir gece geçirilebilir. Diğer tarafta hayvan toynakları izleri vardı. Buralarda taşlık olduğu için belki yoktur ama su kenarındayız yine. Yine hayvanlar bir şekilde suya ulaşmaya çalışıyordur. Ya buralara çok rahatlıkla gelebilir ve konaklayabiliriz.